WZ 120'yi herkes oynuyor ama benim WZ 120'ye karşı farklı bir sempatim var. Bunu da çok kişi zaten kanaldan biliyor. World of Tanks Blitz'ten falan. Ben bu tanka sempati besliyorum abi. Gayet güzel bir tank zaten bu oyunda da. Ben her türlü zevk alıyorum. B bölgesi bomboş gözüküyor. Hadi artık. Benden başka hiç kimse vurmuyor mu bu çocuğa?
Target penetrated. Good job. Target ceasefire. Rook Archer 2 engaged and destroyed one tank. Over. We're on fire. Activate firefighting. Identify tank destroyed. Target penetrated.
Tamam, o ama o merminin girmesi bana yeter. Ben şöyle gireceğim. Buradan sağ çıkacağım pek sanmıyorum ama.
Burning up. Sector is under our control.
Güzel.
We are close to victory. The advantage is on our side. Identify APC and open. Identify tank destroyed. Target penetrated. Good job. Identify tank burning up.
Tabi bunlar A4 kağıdı olduğu için böyle direkt A4 kağıdı gibi dümdüz olabiliyorlar.
Driver down.
Yani bunları gördüğünüz zaman ne olursa olsun abi, karton merminiz bile olsa tüfekle ateş edeceksiniz yani. O kadar kötü bir zırhı var. WZ 211.
Hit. Driver check meter. No abnormality. Minor damage. Target has no effects. Emergency repair. Hurry, hurry. Target penetrated. Severely damaged.
Ciddi olamazsınız ya. Ağzınızı burnunuzu kıracağım şimdi, bekleyin siz. Çok kaşındınız. Ön tarafınızda gelip BMP'nize giren bir adam varken gelip arkada duran bana ayı gibi fokuslanıyorsunuz. Şimdi ben de size o fokusu borçluyuz arkadaşlar. Borçluyuz. Selamun aleyküm, yine ben. Ama bu sefer acımayan ben.
Target penetrated. Good job. Target cease fire.
Ah. Diğeri de buydu.
Damage much. Identify tank burning up. Target hasn't been damaged much.
Bu BMP'ler çok fazla canları yok. Zırhları da sıfır. Ama nedenini bilmediğim bir şekilde böyle hiç böyle 6000 8000 vuramıyorsunuz.
Identify tank burning up.
Tamam, maç kazandık.
Hunter 1-1 engaged and destroyed enemy unit.
En nefret ettiğim haritada böyle bir iş yapabildim yani. Bence gayet güzel bir maçtı. 10 seviye olalım, T62'nin tadına bakacağım. Bakalım T62 nasıl bir şeymiş. İlk defa böyle çöllü bir haritada denk geldi. Bakalım bu haritada neler var. Uçak gemisi var. Muhrip bir gemi var. Muhrip. Ayı gibi baksana şuna.
Identify target 1000. Target penetrated. Severely damaged. Identify tanks destroyed. Identify tank in combat. Identify tank burning up.
Abi ne oluyor ya? Her şey birbirine girmiş şu an.
Target penetrated. Severely damaged. Identify tanks destroyed. Target penetrated. Severely damaged.
Oha.
Target penetrated. Identify tanks
Abicim tutar mı bir tanesi artık ya? HE merminin kullanımının önemi adlı şaheseri izliyorsunuz, tamam artık. Hayatta kaldı lan o, helal olsun. Ben A üstüne doğru yöneleceğim. T-55 zorlayabilir bu arada.
Identify tanks destroyed. Identify tank in combat. Target has no effect. Identify tanks destroyed. VC, override. Target penetrated. Severely damaged. Target ceasefire. Driver up.
Güzel. Zorlayabilir demiştim. Şimdi A üstüne gitmemiz gerekiyor.
Identify tanks destroyed.
Arkamızda devasa bir gemi var.
Operation successful.
Güzel.
Job. Object captured. Nice work.
Gayet zevkli bir oyun daha.
Close to victory. The advantage is on our side.
Evet, T-62'nin nasıl olduğunu bayağı merak ediyorum yani. Sadece seviye mi atlayacak yoksa tanka özel şeyler falan eklenecek mi? Bu neymiş, bir altın, boşver. Ha, bundan çevirebiliyoruz, tamam. Ne çıkacak? Hadi şöyle bir araç çıksın da şöyle bir yüzümüz gülsün be. Bu oyun kral. Yanlış şeye tıkladım yanlışlıkla.
M60 falan da varmış çıkabilen. M60 çıkarsa burada dava hareketi yaparım. O kadar da vermez de. Bakalım ihtimallere. Oo, %1'lik çıkmış. Aynen bak bu çıktı. Canı çok az, minigun'ı var. Bayağı hızlı. <clears throat> Kule dönüş hızı oha. Bunun kulesi flashmış. <clears throat>
Target penetrated. Severely damaged. Target ceasefire. Driver up. Target has not been destroyed.
Yükle şu mermiyi. Hop.
Has no effect.
Çok iyi.
Target no damage.
Palete gitmemesi gerekiyor HE mermilerin.
Identify tank destroyed. Target, that's keeping fighting. Target ceasefire. Rook Archer 2 engaged and destroyed one tank. Over.
Bunu yıkarız herhalde ya. Aynen öyle.
Loading AP. Target penetrated. Good job.
Merhaba.
Loading up. Identify tank destroyed. Identify tank in combat. Target penetrated.
Tamam, uzaklaş uzaklaş, geri geri geri. 121'e sataşılmaz.
Target ceasefire. Good kill, Gunner. Target penetrated. Identify tank destroyed. Identify tank moving fast. Loading AP. Identify tank burning up.
Diyor. Ama üstler benim çok umurumda değil şu an benim şeyim mesela.
Identify tank. Target, but it hasn't been damaged much. Hit. Driver check meter. No abnormality. Minor damage. Caution.
Oha.
APC. Identify tank destroyed. Jesus! Friend is down! Target. Target penetrated. Good job. Caution. Identify APC. Target. It's keeping fighting. Grazing hit. Grazing hit. Looks okay from out here. Yes, this is Hunter 1-2. Hunter 1-1 is burning
Peki. Peki. Full candayken nasıl bir anda böyle öldüm bilmiyorum.
1-2 is down. They're burning up.
Yani full candım. Öyle bir gitti ki.
Identify tank destroyed.
Selamun aleyküm.
Target penetrated. Target ricochet. Adjust.
Tamam ki tek adam gelemedi. Oha, o merminin nasıl delemediğini bana açıklar mısın?
Hit. Driver check meter. No abnormality. Minor damage. Target, but it hasn't been damaged much. Identify tank burning up. Target penetrated. Severely damaged. Target, ceasefire. Driver down.
Hiçbir üst ele geçirmedik. Ama maç bitiyor. İyiymiş.
Yes, this is Hunter 1-1, engaged and destroyed enemy unit. We occupied our objective. Over.
Çok da sağlam deneyim almışız bu arada. Hangarımıza dönelim. Ha, uçak da verdi lan. Güzelmiş. Oo. Yetmez.
Neyse o zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Kanalıma abone olursanız da çok mutlu olurum. Görüşürüz. Bay bay.